Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yirmi Aralık gününden bu yana kendi bahçemde, kendi zeytinliğimde, sınırlı sayıdaki ağaçlarda doğal yöntemler uygulayarak zeytin meyveleri ürettim ve o meyveleri de toplayarak, hasat ederek zeytinyağına dönüştürdük inşallah. Arkadaşlar bu üretim süreci biraz zorluydu, biraz zahmetliydi ama gerçekten ürünü çok güzel ve çok kaliteli oldu. Bu uygulamalar sırasında neler yaptık arkadaşlar? İlk önce kış aylarında toprağımızı organik madde bakımından zenginleştirmek için organik preparatlar ve yanmış çiftlik gübresi kullandık. Ardından dönemsel olarak bu çiçek açma dönemi, meyve öncesi, meyve sonrası gibi dönemler takip edilerek gülleci bulamacıyla koruma altına aldık ve zararlarına mücadele etmeye çalıştık. Humik asit ile yapraklardan gübreleme yöntemiyle besledik. Kaolin kili ile de bitkilerimizi çevresel streslere karşı koruma altına aldık. Ve arkadaşlar yine ilkbaharın başında biyostimülanlar ile bitkinin doğal bağışıklık sistemini uyardık. Bitkinin hastalıklara karşı, bitkinin zararlılara karşı ve bitkinin çevresel streslere karşı kendi direncini oluşturmasını teşvik ettik. Ve kesinlikle hiçbir şekilde insektisit yani böcek ilacı, herbisit yani yabancı ot ilacı, fungusit yani mantar ilacı kesinlikle kullanılmadı. Tamamen doğal yöntemlerle mücadele edildi ve tamamen doğal yöntemlerle de besleme, gübreleme çalışmaları yapıldı. Ve sonuçta zeytinlerimiz hasat edildi ve yağa dönüştürüldü. Yağımız burada arkadaşlar. Ve şöyle ben bunu kullanmaya başladığım için açık olan ambalajdan size anlatmak istiyorum. Yağımızı da şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi zeytinyağı, tertemiz. Tabii ki bu normal sıkım zeytinyağı arkadaşlar. Soğuk sıkım değil. Soğuk sıkımla normal sıkımın farkını da söylemek istiyorum. Soğuk sıkım denildiği zaman yirmi sekiz derecenin altı. Hatta bu işi çok daha ciddiye alıp yirmi derecenin altını soğuk sıkım kabul edenler var. Ama genel literatüre göre soğuk sıkım yirmi sekiz derecenin altı kabul edilir. Biz otuz sekiz derecede sıktırdık arkadaşlar. yirmi sekiz ile kırk derece arasındaki sıkımlarda normal sıkım kabul edilir. Ve kırk derecenin üzeri sıcak sıkımdır arkadaşlar. Hatta elli altmış derecelerde sıkıp rafine edip çok berrak zeytinyağları elde ederler. Ama kesinlikle bizim ürettiğimiz zeytinyağlarıyla kıyas bile edilmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi gayretlerimiz ve kendi çabalarımızla doğala en yakın zeytinyağını üretmiş olduk. Bu paylaşım doğala en yakın zeytinyağı üretiminin sonucuydu arkadaşlar. Satın alma işlemleri için açıklama bölümüne bırakacağım Instagram linkini tıklayarak detaylı bilgilere ulaşabilir ve benimle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.